Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <coughs> Roblox'ta GTA Roblox adlı oyunumuzu oynuyoruz. Oyunumuz derken oyun oynuyoruz işte. Benim yaptığım oyun değil. Tamam mı? Bunu söyleyeyim. Neyse şimdi oh, bismillah bismillah çıkamıyorum arkadaşlar. Tamam. Burada renk değiştiren televizyon. Bir evi patlatan ben varım. Hep bir de uçan ev var. Bir de uçan ev var. Bakın. Evin orasını patlattım ya. Mükemmel hızlı uçağımla yakalayacağım onu. Arkadaşlar uçacağım. Şimdi yakalayacağım. Başladı. Hadi. Daha hızlı yetişebilirim. O kadar hızlıyım ki zaman yavaş çalışıyor. Hadi son geç. Uçak geldi. Hadi uç bakalım, uçacaksın, uçacaksın. Yanlış yeri patlattım arkadaşlar. Basıyorum. Gudu. Bum, eve girdik. Sırada eve girme sahnesi. Bum. Pardon hanımefendi. Sadece evinize bazukayla girdim. Çok görmeyin ya bunu. Hani öyle şeyler oluyor. Evi patlatıyorum. Kutumun çok saçma. Etrafa bir şeyler oluyor. Koltuğa oturmam lazım. Yeri görebiliyorum. Hadi hadi. Aşağı düştük. Kurtulduk. Babam yardım. Kapıyı patlatarak kaçabilirim belki. Hadi şimdi. Kapıyı patlatacağım. Hadi kaçabilirim. Kaçtım arkadaşlar. Niye zıplıyorum? Hayır. Birkaç yüz beş. Evet.
Bunun olacağı belliydi zaten. Senin gibi ev olmaz olsun. Sadece kendine düşürürsün zaten. Batma yeri nerede? Battı. Ben de rahatladım. Şimdi <clears throat> mükemmel hızlı uçağımızı atlıyorum bakın. Ay window. Tamam, bakın şimdi havada takla nasıl atılır onu öğretiyorum. Uçağı sonuna kadar yukarı kaldırın. Hadi bakalım. İş yapılıyor. İniş gerçekleşiyor. Havalı bir pilot olduğum için evini uçan her şeyi bozduğun uçak. Hem de her şey. Senin gibi uçak olmaz olsun. Güzel DJ. Şarkı da çalıyorum. Şarkı gece. <clears throat> Uçaktan kurtulduk. Ay, şimdi de kullandı. Ne kadar da küçüklüyüm. Burada bir otobüsümüz var. Bu otobüsün arkasından geliş yapacağız. Minecraft yüzü var çünkü. Otobüsü binmeye çalışırken ki ben de. Otobüsü binmeye zamanında otobüsü uçurmaya çalışıyorumdur. O sırada ben. Hadi kaptan devam. Devam değil mi? Ya. Neyse arabanın hızını biraz hızlı kaçıyorum. Bence senden kurtulduktan sonra. Neyse, insanları zombilerden tarafından kurtulmak için ilerleyemiyorum. Hı. Açtık. Açalım şunu.
Demek ölmezsiniz. Bakın ne yaptı duruyor. Koltuğuna oturdum. Gaza basıyorum. Olmuyor. Gitmiyor. Bozuk çıktı. Şimdi otobüsü tekerleklerini havaya uçuralım ki gitmesin. Demek kaptan. Evet, şimdi zıpladı kop. Yürüyelim bakalım, deneyelim gidiyor muyum? Çok güzel bulmuşum. Gitmiyor. Olmaz böyle. Bir kere daha vurdum. Artık hiç gitmez. Bakın egzozu bitti. Şuraya vuruyorum, tekerleklerini bozuyorum. Sonra da gelip normal insan gibi binip kaçmaya çalışıyorum ama olmuyor. Anlıyorum ki kaçamayacağız. Şuraya geçeyim. Hop şuradan içeri girip. Hadi devam kaptan. Uçak. No problem. Hop uçak. Tı tı tı. Aşağı inerse şuraya insan. Böyle koltuk sallanıyor arkadaşlar ve koltuğa oturup çok güzel gidiyoruz. Otobüse vurduğumuzda gitmiyor mu ya? Olay değil mi yani? Hemen biraz daha şuradan vururuz ki daha görelim. Tamam, ayarladım yerimi. Tamam, buradan vurduk. Koltuk oraya uçtu. Ya bu otobüs niye gitmiyor? Gitsene bir otobüs. Diyorum ve sinirleniyorum. Şuradan bir bakalım. Bak böyleyken gidiyorsun ne güzel. Ya. Neyse. Arabaya atlayıp kaçacağım. Beni de bekle. Beni bekle. Kendin kaçalım. Koltuğuma oturduğumuz gibi uçağı bozduk. Birazdan inecek, evet, koltuk indi. Ben koltuk aşağı düştü. Olmadı. Buraya vuralım. Yok.
Ha? Gitmiyor. Senin zoruna. Benim için sıkıntı değil. Hepiniz kendiniz kazanınız. Evimizi buldum. Bum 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 bum. Hemen destek kuvveti olayım. Destek kuvveti. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Neyse bay bay. İşte ondan. Bir dakika şunu vuralım. Bir dakika bitirmeden önce şunun koltuğuna vuracağız ki koltuğu düşecek mi? Bize. Ama sadece koltuğun mu? Bu koltuğa genelde. Bakın özlüyorum. Arkadaşlar gidebiliyor. Hadi. Anne orada kalktı yiyeceğim. Seni. Amanı. Bu nerede çarşısı? Diğer uçağı düşürmeni. Amanı. Bu nerede çarşısı? Mesleğiniz gibi bir paketi var. Amanı. Bu nerede çarşısı? Deniz gibi bir paketi var. Amanı. Bu nerede çarşısı? Selam. Gittim. Bye bye.